Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün pazardan iki çeşit biber aldım. Ee, bu iki biber çeşidiyle çok güzel bir tarif yapacağım. İkisini ayrı ayrı yapacağım ama e, mantığı aynı aslında. E, biberlerimizin birisi bildiğimiz kapya biber, kırmızı. Şu an tam mevsimi olan çok güzel, çok lezzetli, etli e, biberimiz. Diğeri ise böyle top gibi Maraş biberi de diyorlar ama Maraş biberi benim bildiğim kadarıyla biraz acı oluyor. Bir de Maraş biberi bunun çok daha ufağı diyebiliyorum ama bu biraz daha farklı, acı değil, böyle tatlı güzel bir biber. Bunun ikisiyle ayrı ayrı kahvaltılık bir tarif hazırlayacağım. Kahvaltılık dediğime bakmayın. Bu akşam yemeğinde, öğle yemeğinde bütün sofralarınıza çıkartabileceğiniz kadar lezzetli bir tarif olacak. O zaman haydi tarife başlayalım. Evet arkadaşlar, ben biberlerimi yıkadım, temizledim. E, top biberlerin sadece başlarındaki yeşil kısmı aldım. E, diğerlerini ise böyle e, küp küp, çok büyük veya çok küçük olmayacak şekilde doğradım. Şimdi bunları e, kaynatacağım. Nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi ben ikisini de ayrı ayrı tencerede yapacağım. Öncelikle ilk vereceğim tarif kapya biber e, turşusu için, onun tarifi. Ocağımı açıyorum. Büyükçe bir tenceremi ocağa koyduktan sonra üç su bardağı su, üç su bardağı sıvı yağ, üç su bardağı sirke. Bunu kaynatacağım. Bu tarif, yani üç su bardağı olan tarif kapya biber için. Kapya biberlerim toplamda beş kilo. Şimdi e, top biber için olan tarifi de vereceğim. Onun da suyunu aynı anda kaynatacağım. Top biberlerim toplamda üç kilo. Onun oranı, ölçüsü biraz daha az olacak haliyle. Şimdi onu da hemen katalım. O da kaynamaya başlasın. üç kilogramlık top biber için iki su bardağı su, iki su bardağı sıvı yağ ve iki su bardağı sirke ekliyorum. Sıvı kısımları ekledim. Sıvı olan e, miktarları bunlar. Bunlar kaynadıktan sonra tuz ve şekerini de ilave edeceğim. Daha sonra ise biberlerimi ilave edip karıştıracağım. Arkadaşlar sular kaynadı. Artık içine tuz ve şekerini atacağım. Kapya biber için olan karışıma üç yemek kaşığı iri tuz, üç yemek kaşığı şeker ilave edip içinde erimesini sağlıyorum. Eridikten sonra biberlerimi içine koyacağım. Diğerine ise bir buçuk yemek kaşığı iri tuz, bir buçuk yemek kaşığı şeker. İkisi de şöyle erisin. Daha sonra biberlerini ekleyeceğim. Evet, bayağı eridiler. Yavaş yavaş artık biberlerimi ekleyebilirim. Karıştıracağım. Çok fazla geldiği için yani tencere aslında büyük ama biberler de çok. O yüzden rahat şu an karıştıramayacağım. Ama ağzını kapatacağım. Biraz kendini salacaklar. O zaman daha rahat karıştırabilirim. Ağzını kapatıyorum. Bu sırada büyük biberlerimi ekleyeceğim. Şey, top biberlerimi ekleyeceğim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ağzını kapatacağım. Şimdi kendilerini biraz salacaklar. Daha sonra başka şeyler de ekleyeceğiz. Lezzetine lezzet katacağız. Ve sofralarınızın vazgeçilmezi olacak. Gerçekten her sene bıkmadan, usanmadan yapacaksınız. Hatta belki kışa kalmayabilir yani. <laughs> Daha erken tüketebilirsiniz. Bunu da ağzını kapatıyorum. Ve ikisinin de yumuşayıp kendini salmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi baya baya yumuşamaya başladılar. Bir on dakikadır kaynıyorlar bu arada. Bir on dakika daha ortalama kaynatacağım. İyice böyle biraz daha yumuşayıp küçülsünler. Yani toplamda yirmi dakika yeterli olacak.
Bir de diğerine bakalım. O ne durumda? Evet, bu da. Bunlar zaten küçülmüyor. Bu top olan biberler küçülmüyor. Sadece biraz yumuşuyorlar. Buna da toplam yirmi dakika yeterli olacaktır. Şu an kokusunu alabilseniz keşke. O kadar güzel, o kadar lezzetli kokuyorlar ki. Gerçekten çay saatlerinize, kısırların yanına, kahvaltılarınıza, akşam yemeklerinize çok güzel masanızı renklendirecek, şenlendirecek, ağzınızı tatlandıracak derecede güzel bir tarif bu tarif. Bir onar dakika daha kaynayacaklar. Daha sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi tam yirmi dakika oldu. Artık çok fazla yumuşadılar. Daha fazla yumuşamasını istemiyorum. Bu şekilde. Şimdi üzerine iki baş doğradığım sarımsağı ekleyeceğim. Ve bir demet maydanoz. Maydanozları ve sarımsakları en son ekliyorum. Çünkü ölmesini istemiyorum. Böyle o sarımsağın kokusu, hafif tadı kalsın istiyorum. iki üç dakika bu şekilde bekletip artık kavanozlamaya geçeceğim. Diğerine de bakalım ne durumda. Bu da çok güzel gözüküyor şu anda. Buna da aynı şekilde sarımsak ekleyeceğim. Buna ben maydanoz eklemiyorum ama isterseniz siz maydanoz da ekleyebilirsiniz.
Bunu şimdi altını kısacağım. Diğerini kavanozlarına kadar bu biraz daha bekleyecek. Ve hemen bunu kavanozlamaya geçeceğim. Altını kısıyorum, kapatmıyorum bu arada. Evet arkadaşlar, kahvaltılıklarımız artık hazır. Çok güzel gözüküyorlar. Kokusu da enfesti. Ee, yapacak olan arkadaşlara şimdiden ellerine sağlık. beş kilogramlık kapya biberden yedi tane küçük, bir tane büyük kavanoz çıktı. Ee, üç kilogramlık top biberden ise üç tane büyük, iki tane küçük kavanoz çıktı. Şu iki kavanoz dipleriydi artık. Onları saymıyorum. Bu şekilde tarifi tekrar alta da yazarım. Şimdiden yapanlara, uğraşanlara ellerine sağlık. Bize de afiyet olsun, sizlere de afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.